Sıralı. Vermiyorlar.
Şöyle başlatayım.
Ben birkaç tane gönderdim. Benim gibi yapmana gerek yok. Sen
Sıralı. Vermiyorlar.
Yakalarsın bir şey bir tane bir şamdan bir teklif alırsınız ondan sonra.
Şey var.
Anlatılır. Konya'nın tüm noktalarında kaliteli içme suyu sağlamak için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Konya merkezi günlük dört yüz bin metreküp suyu üç kaynaktan sağlıyoruz. Şu an itibariyle Bağbaşı Barajı'ndan gelip Seçme Arıtma Tesisinde arıtılan oranımız yüzde elli beş, yüzde on beş Altınapa Barajı'ndan gelip Akyokuş Arıtma Tesisimizden geçiyor. Yaklaşık yüzde otuz da kuyulardan su çekiyoruz. iki bin on sekiz Haziran'ından önce neredeyse tamamını kuyulardan çekerek Konya'nın içme suyunu karşılıyorduk. KOP projesi kapsamında Bağbaşı Barajı'nda biriken menba suyu kalitesindeki suyu şehrimizde iki bin on sekiz Haziran'da kavuşturduk. Maalesef bu yıl kurak geçmesinden dolayı biraz da kış aylarında kuraklığı düşünerek, tedbirli davranarak böyle bir karışım uyguluyoruz. Ama bu sadece suyun içim kalitesinde bir farklılık oluşturuyor. iki bin on sekiz Haziran'dan itibaren menba suyu kalitesinde su içmeye alıştığımız için belki şu anda çeşmeden içtiğimiz su biraz sert geliyor. İçinde kireç oranı biraz fazla ama içme suyumuzun sağlıkla ilgili herhangi bir problemi yok. Biz evde ailece suyumuzu çeşmeden kullanıyoruz. Konya'da hemşerilerimiz de gönül rahatlığıyla çeşme suyunu kullanabilirler. Hem Konya Büyükşehir Belediyesi KOSKİ olarak biz suyumuzu her gün düzenli olarak denetliyoruz. Ayrıca buna ilave olarak İl Sağlık Müdürlüğümüz de bizim yaptığımız işlemleri denetliyor. Hem kaynağa girişte, kaynaktan çıkışta ve şebekenin belli oranda e, ölçeklenebilir sayıda numuneyi günlük alarak test ediyoruz. Konya'da suyun kalitesinde herhangi bir problem yok. Güvenli bir şekilde çeşmelerden suyu içebilirsiniz. Biz şebekeden ne kadar kaliteli su getirirsek getirelim, özellikle apartmanlarda depo temizliği çok önemli. Depoların belli periyotlarla temizlenmesi gerekiyor. Apartman yöneticilerimizin ya da e, site sakinlerimizin, vatandaşlarımızın KOSKİ'ye başvurmaları durumunda bunu da gerçekleştiriyoruz ki musluktan temiz ve kaliteli su içebilelim. Bütün su teminimiz yağışlara bağlı. Bu yıl çok kurak bir yıl geçiriyoruz. Konya'nın su teminiyle ilgili elhamdülillah şu anda bir sıkıntısı yok ama Konya'da yapmamız gereken en önemli iş suyu tasarruflu kullanmak. Lütfen muslukları açarken su kıtlığı içinde olduğumuzu, iklim değişikliğini ve Konya'nın su problemi olduğunu ihmal etmeyelim. Suyu tasarruflu kullanalım. Geleceğimiz için su her zaman ihtiyacımız. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bu konuda da vatandaşlarımızı uyarıyoruz.